Değerli Kırklareli hemşehrilerim, saygıdeğer mesai arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları, sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Her ay düzenli olarak gerçekleştirdiğimiz Asayiş ve Güvenlik Değerlendirme Toplantısında Nisan ayındaki faaliyetleri ele aldık. Güvenlik güçlerimizle birlikte aldığımız doğru ve etkili tedbirlerle suçları önlemek, her an suçluların ensesinde olup yasa dışı faaliyetlerde bulunanlara manevra imkanı sağlamamak ve suçları yakalayarak adli mercilere teslim etmek için büyük bir fedakarlık ve kararlılıkla çalışıyoruz. Kırklareli'nin huzurlu ve güvenli bir şehir olması için azami çabayı gösteriyor ve vatandaşlarımızın desteğini her zaman yanımızda hissediyoruz. Bu vesileyle sözlerime başlarken güvenlik güçlerimize, işbirliğiyle destek veren tüm hemşehrilerimize şükranlarımı sunuyorum. Aylık basın açıklamamızda Nisan ayında elde ettiğimiz verileri bir önceki yılın aynı dönemiyle kıyaslayarak çalışmalarımızın sonuçlarını medyamız ve kamuoyu ile paylaşıyoruz. Sizlerin evinizde huzurla uyuması, çocuklarımızın güven içinde eğitimlerine devam etmesi için terör örgütleri, organize suç çeteleri, uyuşturucu tacirleri, göçmen kaçakçıları, siber suçlar ve asayiş olaylarıyla 24 saat kesintisiz mücadele ediyoruz. Şehrimizin huzur ve güvenliği için çalışmalarımız kararlılıkla sürecek. 2025 Nisan ayı faaliyetlerimizi ve 2024 yılı verileriyle karşılaştırdığımızda veriler Kırklareli'nin güvenliğinde sağlanan olumlu gelişmeleri açıkça ortaya koyuyor. PKK-KCK'ya yönelik operasyonlarda Nisan 2025'te ilimizde 2 operasyon düzenlenmiş, 2 şüpheli gözaltına alınmıştır. FETÖ, DAEŞ, DHKPC, MLKP ve diğer terör örgütlerine yönelik faaliyetler olarak 6 operasyonla 7 kişi gözaltına alınmış, 3 kişi tutuklanmıştır. Konut dokunulmazlığının ihlali, kasten öldürme, cinsel suçlar, kasten yaralama, tehdit gibi kişilere ve mal varlığına karşı işlenen suçlarda 2024 ve 2025 Nisan aylarında %99 aydınlatma oranı yakalanmıştır. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Hırsızlık, gasp, dolandırıcılık, narkotik ve siber suçlar gibi olaylarda 82 kişi yakalanmış, aranan 140 şahıs hakkında işlem yapılmıştır. Ruhsatsız silah ve silah kaçakçılığı ile ilgili olarak 19 tabanca, 8 av tüfeği ve 3 kırı sıkı tabanca olmak üzere toplam 30 silah ele geçirilmiş, 48 kişi hakkında işlem yapılmıştır.
4 operasyonla 3 organize suç çetesi çökertilmiştir. 32 kişi gözaltına alınmış, 4 kişi tutuklanmış, 19 kişi hakkında adli kontrol kararı verilmiştir. Uyuşturucu ticaretinde 12 operasyonda 36 kişi gözaltına alınmış, 12 kişi tutuklanmış, 9 kişi adli kontrolle serbest bırakılmıştır. Uyuşturucu kullanımı ve diğer suçlarda 94 olayda 103 kişi gözaltına alınmıştır. Ele geçirilen malzemeler olarak toplam 2852 gram esrar, metamfetamin, skunk, eroin, kokain, bonzai ve uyuşturucu hap ve 11 kök kenevir ele geçirilmiştir. Asayiş, terör, narkotik ve kaçakçılık gibi alanlarda suç unsuru taşıyan 640 şahıs ve hesap hakkında işlem yapılmıştır. Terörle iltisaklı 42 şahıs tespit edilmiş, çocuk istismarı ile ilgili bir operasyon düzenlenmiştir. Hemşehrilerimize çağrımızdır. Çocuklarımızın tablet, telefon ve bilgisayar kullanımını kontrol ederek ekran bağımlılığına ve tehlikeli içeriklere karşı dikkatli olmanızı önemle rica ediyoruz. Trafik denetimlerinde büyük artış gerçekleştirdik. Araç denetimleri olarak 2024 Nisan'da 77.945 araç denetlenmişken 2025 Nisan ayında 156.419 araç denetlenerek %100'ün üzerinde artış sağlanmıştır. İşlem yapılan araçlar olarak 2024'te 5625 aracı işlem yapılırken 2025'te 7497 aracı işlem yapılmıştır. 2024'te 245 araç denetlenmişken çakarlı araç denetimleri bağlamında 2025'te 1228 araç denetlenerek %400 artış sağlanmıştır. 2024'te 309 taksi denetlenmişken 2025'te 829 taksi denetlenerek %168 artış kaydedilmiştir. 2024'te 260 servis denetlenmişken 2025'te 510 servis denetlenerek %96 artış sağlanmıştır. Düzensiz göçle mücadelede 17 operasyon düzenlenmiş, 20 şahıs tutuklanmış, 22 araca el konulmuştur. 3 mobil göç noktasında 216 kişiye kimlik denetimi yapılmış, 3 düzensiz göçmen tespit edilerek işlem başlatılmıştır. Geçici koruma altındaki Suriyeli sayımız 625'tir. Sonuç olarak Kırklareli ülkemizin en huzurlu ve güvenli kentlerinden biri olmaya devam ediyor.
Bu başarıda üstün çaba ve fedakarlıkla görev yapan güvenlik güçlerimiz, yargı mensuplarımız, göç idaresi personelimiz, 112 acil çağrı merkezi çalışanlarımız ve desteklerini esirgemeyen Kırklarelili hemşerilerimizin büyük payı var. Hepinize içten teşekkür ediyorum. Tüm mesaimiz Kırklareli'nin huzurunu ve güvenliğini en üst düzeyde tutmak, çocuklarımızın geleceğini emniyetle şekillendirmek ve sizlerin her an yanınızda olmaktır. Bu yolda kararlılıkla aynı azim ve inançla yürümeye devam edeceğiz. Hepinize saygılarımı sunuyorum, hürmet ediyorum inşallah.